Ferhat abinin kafaya dadanan lavukları ne yaptınız?
Abi onları sessize aldık.
Titreşimli mi?
Titreşimli abi.
Güzel. Oğlum ben WhatsApp WhatsApp öyle antin kuntin işlere girmiyorum, bilmiyor musun? Sıkıntı ne?
Abi şu pırlantacı lavuk yok mu?
Ha.
Hala bizim kızın peşinde abi. Diyorum ki senin şöyle müsait bir zamanda şunları bir ziyaret etsek mi abim be?
Oğlum ben kan görünce bayılıyorum, biliyorsun değil mi?
Abi nasıl ya?
Oğlum bayılıyorum bayılıyorum. Hele böyle hasmımsa var ya, hastasıyım, bayılıyorum. Hadi gidelim.
Gidelim abi.
Gidelim canım. Aga şimdi o lavuğun buradan buraya böyle bir hava boşluğu yaratacağım. Bize yazıldığına göre kafası fazla çalışmıyor herhalde. Sezgine yazılmak biliyorsun yani, bir saniye. Efendim Çiko. Ha o köşedeki lavuk var ya, o pırlantacı olan. Kimin oğluymuş? Ha mevzuyu çözdüm, tamam. Arayacağım ben seni. Benden S M S bekle benden. Hadi Allah, hadi Allah.
Ne oldu abi?
Aga sen şimdi senin kıza söyle bu lavukla fazla muhatap olmasın. Başka kişiler var arada. Kırmak istemediğim bir abilerimiz var. Ben onlarla haftasını şey yapacağım ben. Şurada ben bir vida sıkayım.